Evet değerli arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Şu anda Söğüt'te Ertuğrul Gazi Söğüt Müzesi'ndeyiz. Ee, Söğüt Müzesi. Adı Söğüt Müzesi, evet. Eski tarihi bir yapıyı müze olarak tahsis etmişler. bin dokuz yüz yetmiş üçler gibi yapılmış. Burada Bilecik ve Söğüt'ün köylerindeki tarihi eserler toplanmış. Bu müze içinde sergileniyor. Şimdi müze içinde neler olduğunu biz de bilmiyoruz. Sürpriz olacak. Biz de girip biz de girip gezeceğiz. Neler var göreceğiz. Evet, girişte bizi Ertuğrul Gazi'nin büstü karşılıyor. Ertuğrul Gazi'nin oğlu Osman Bey'e nasihatı. Evet. Şimdi yukarı sergi salonuna çıkıyoruz. Evet.
Aa, caminin alemi yukarıda görünüyor.
Evet, bir oda düzenlenmiş. Tekrar göstereyim. Evet, çok bir eser yok ama burada keçi e, derisinden yapılmış yayık var. Burada yöresel kıyafetler sergilenmiş.
Bilecik ve yöresi kıyafetleri. Hemen yanında İznik Çini örnekleri var. Şöyle yakından göstereyim. Yine buranın da hemen yanında yöresel kıyafetlerin bulunduğu bir cam mekan vitrin var. Evet, geçiyoruz. Burada kilimler. İkinci Abdülhamit tarafından ikinci Ordu onuncu Süvari Alayı'na verilmiş sancak. Burada püsküller, heybe türünde şeyler var. Şunları tam bilemedim. Kılıç, kılıç sanırım. Burada tartı aletleri var. Tartı aletleri, tartı aleti, kahve, şeker, baharat kutuları. Şunlar kahve, şeker ya da şunlar kahve, şeker, baharat kutuları. Şunlar da kahve tavası falanmış. Şurada kahve tavası var. Şurada kahve değirmeni var. Şu yediler, bunlar da kahve soğutucularıymış. Şunlar kahve soğutucuları.
Burada da yine kilim örnekleri var. Evet değerli arkadaşlar, Söğüt Müzesi burası. Videoyu izlemeyip Söğüt Müzesi'ni görmedim, bilmiyorum demenize gerek yok. En iyisi videoyu izleyip Söğüt Müzesi'ni görmüş olmak. Evet, Söğüt Müzesi'nden hoşça kalın. Evet, şurada semaver, çıkrık odanın ortasına yerleştirilmiş, sembolik. Evet, tekrar hoşça kalın. Ha, unutmadan şu ta- konağın tavanlarını göstermedim. Konağın tavanları da gerçekten e, orijinalliğini bilmiyorum ama ahşap çok güzel görünüyor. Evet. Bilecik Söğüt'ten, Söğüt Müzesi'nden hoşça kalın.